Selamünaleyküm agalar. Bugün sizlerle birlikte 5. klasmana kasacağız. İki maçımız var galiba, evet. Ve maçımıza geçelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. <clears throat> Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. Başlayalım. Kaçıncı klasman kolektif gücü kaç acaba? 3113 6. klasman bizim gibi. Bakalım kadrosuna. Bizim kadromuz öyle başlayalım öyle. Kadrosu, dizilişi yani her yerde birileri var gibi. Fena değil. Maçımıza geçelim. Ve maçımıza geldik arkadaşlar. Maça biz başlıyoruz. David Villa önünde kaldı. David Villa olmadı. Costa Curta, Xabi Alonso, De Bruyne. Çok fazla bekliyorlar. Figo aldı Figo. Figo vurdu, olmadı. De Bruyne. Eşref Hakimi. Ortası. Insigne olmadı. Adriano vursun. Figo ortaları çok etkili. Figo ortası. Maignan. Insigne <clears throat> olmadı, vuramadı. Lamine Yamal. Yamal gidiyor. Arkasında Costa Curta. Costa Curta omuz bu. PES'i Konami'nin de şunu düzeltmesi lazım yani, omuz vuruyor, ne faulü ki? Lewandowski. Lewandowski şimdi. Bir saattir de kullanamıyorlar. Xabi Alonso. David Villa. Lorenzo Insigne. Insigne. David Villa. Adriano. Ben orada Adriano'ya verecektim. David Villa'ya veriyor. Lamine Yamal. Yamal şimdi. Yamal. Yamal. Lamine Yamal vurdu. Mike Maignan. Adriano. De Bruyne. Adriano şimdi. Mbappe. Tony Adams. Tony Adams. Gvardiol. Gvardiol, Eden Hazard. Gvardiol. Gvardiol Eden Hazard'a bıraktı. Eden Hazard güzel fake attı ama Figo. De Bruyne olmadı. Saliba. Rakibimizin interneti zayıf galiba. Tony Adams yerde, hakem devam kararı aldı. Tony Adams. Figo. De Bruyne. De Bruyne şimdi Eşref Hakimi.
Arkadaşlar, ezan okunuyor. Birazcık susacağım. Salak ya De Bruyne. İlk yarımız bitti. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya geçtik. Kasmaya başlama ya, Allah için başlama. Ya böyle oyun olmaz ya. Vallahi oyun olmaz öyle. Figo çok iyi. Figo. Figo çekti, Van Dijk'i geçemedi. Eşref Hakimi. David Villa, De Bruyne arkaya oynadı. Adriano kale boşalttı. Çok güzel. Tertemiz bir gol. Ama olmaz ki öyle ya. Bayağı bir kasma var. Ben bu Konami'yi anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Costacurta, Xabi Alonso, Insigne, Lorenzo Insigne. İnşallah önü boş kalır. Insigne geçerse tehlikeli. Insigne yerde kaldı. Hakem devam diyor. Hakimi, Luis Figo. Figo ortası, David Villa, kaleci Maignan. Eden Hazard. De Bruyne, Eden Hazard tekrar. Hazard'dan Gvardiol, Gvardiol Hazard, Tony Adams çok iyisin. Xabi Alonso, De Bruyne, Adriano çok kötü. Ben hata yaptım, alamayacak sandım. David Villa, Maignan.
Raul, Tony Adams, Eşref Hakimi, Eden Hazard, Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe kötü pas. Eşref Hakimi dokunmadı. Adriano attı. Kendisini ve takımın ikinci golünü atıyor. Adriano. Burada aldım topu. David Villa'ya pas yapıştırdım. Maignan kurtardı. İkinci pozisyonda attım 2-0. Ve ilk maçımız bitti. İlk maçımızı 2-0 kazanıyoruz. İkinci maçımıza geçiyoruz. Oynat bakalım. Ve rakibimiz geldi arkadaşlar.
My only enemy disrespected, you know that's cheesing me and my people doing it properly. I always told you that you were special. When you forget is when I remember. Look through the window for your defender. I'm here, I don't have an agenda. Celebrate later, let's go now that me and my people are talking the town. Even my neighbors are moving wild, they know that. All I do now is make my people proud. Got my head in the clouds, Put my feet on the ground.
Farklı bir diziliş işte. Maçımıza geçelim. Ve maçımıza geldik. Biz başlıyoruz maça. Xabi Alonso, David Villa, Adriano, Manuel Akanji, Joshua Kimmich. David Villa aldı. Insigne, Insigne alırsın. Insigne kötü kontrol. Julian Alvarez, Tony Adams. Tony Adams'tan Insigne, Insigne Akanji. Tonali, Costa Curta, Maignan. Pası Figo'ya. Güzel pas. Figo, Tomori, Ronaldo, Tony Adams, Dixon, De Bruyne. Tonali izin vermedi pas. Alvarez, Bernardo Silva. Kasma, Allah için kasma. Uzaklaştırdık ama pas olarak gitti Adriano, Figo. Figo şimdi. Figo Gvardiol kademede. Ronaldo. Ronaldo'dan Alvarez. Alvarez, Ronaldo düşüncesi Dixon. Uzun bir pas oynadı. Figo'ya doğru dışarı. Kasma, kasma. Kasma diyorum. Adriano, De Bruyne olmadı. Tonali. Alvarez, Xabi Alonso, Costa Curta, Insigne aldı Insigne. Çok tehlikeli vurur. Insigne vurdu. Benim hatam. Ben biraz daha basmalıydım.
Ronaldo'ya doğru. Ronaldo güzel zıpladı. Musiala. Alvarez. Alvarez gidiyor. Alvarez, Beckenbauer çok iyi müdahale. Menyan. Insigne'ye doğru. Insigne zıpladı. Akanji. Bernardo. Beckenbauer. Xabi Alonso. Bu kadar beklemene gerek yok. Yok. De Bruyne. Insigne. Valla ben sinir krizi geçireceğim ya. De Bruyne, Insigne, David Villa, Insigne. Allah için kasma ya. Allah için diyorum. Insigne, De Bruyne, Insigne tekrar. Insigne çekti. Insigne vurdurmadı. Costa Curta, Dixon, Figo, Adriano, Figo, Figo'nun ortası, David Villa, kaleci, ikinci pozisyon. Akanji'de kaldı. Costa Curta. Costa Curta yerden mükemmel düşündü ama olmadı. Tony Adams, Dixon. İlk yarı bitti. Ve ikinci yarıya geçtik. Julian Alvarez. La, bekleyince ne kazanıyorsunuz yani Allah için ya. Figo, De Bruyne, Adriano. Adriano gidiyor. Adriano, Adriano, Konate. Nasıl? Sen öndeydin. Nasıl yetişti sana? Costa Curta, Insigne. Insigne sanki asist yapıyor onlara ya. Cole Palmer, Julian Alvarez, Alvarez. Kaleci Menyan ama penaltı. Penaltı kazanıyorlar. Sola mı ortaya da mı kalayım? Yoksa sağ mı? Ortada kalacağım. Hayır. Keşke kalsaydım ya. Gol sevinci yapıyordu değil mi? Sorun yok. Sorun yok. Sadece kasmasın. Gerisi bende. Musiala, Gvardiol, Musiala tekrar. Tony Adams, De Bruyne hemen ver oğlum hemen. Alvarez, Ronaldo, Cristiano Ronaldo ortaladı. Beckenbauer, David Villa. Costa Curta aldı. Costa Curta gidiyor. Costa Curta boş alanı değerlendiriyor. Costa Curta kasma kasma, buraya geliyorsun. Tam oraya geliyor, kasıyor Allah için ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya, cidden kusura bakmayın. Hep kasma oluyor. Burada kasmaz, hatta çıkınca kasar. Öyle iş mi olur Allah için ya? Insigne, David Villa, De Bruyne, Xabi Alonso, Insigne'ye güzel pas. Insigne'den David Villa, David Villa karşı karşıya. David Villa top ağlarda. 1-1. Atla atla, niye bu kadar kasıyor? Cidden anlamıyorum. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Rakibimiz durdurdu, biz de değişiklik yapalım. Değişikliklerin ardından maça geldik. Saka, Neymar. Rakip Neymar'ı geçirmiş, tehlikeli. Beckenbauer, Xabi Alonso. Xabi Alonso'dan Eden Hazard. Hazard gidiyor. Hazard, Eden Hazard son çizgiye indi Hazard. Hazard top ağlarda. Eden Hazard attı. <clears throat> 2-1 öne geçiyoruz. Eden Hazard'ın golüyle. Defansa çekeceğim çünkü kazanmak istiyorum. Yoksa hiç uyum değil. Sadece gol sevinci yaptığı için. Orkun. Orkun'dan Messi. Costa Curta. Uzun bir pas Erling Haaland'a. Durma burada, kasma kasma. Haaland, Haaland ne yapıyorsun oğlum ya? Guti niye bu kadar bekliyorsun ki? Beckenbauer uzaklaştırdı, direkt kaleye gitti Bono. Tony Adams. Guti. Adams. Raul. Ronaldinho. Guti. Oyun bug'a girdi gerçekten. Dixon uzaklaştırdı. Konate indirdi Bono'ya. 90+4 işaretlendi. Bono. Xabi Alonso. Erling Haaland. Haaland, Raul niye koşmuyorsun Raul? Haaland. İbrahim Konate. Son bir dakika ve maç bitti. Maçı 2-1 kazanıyoruz. Ve 5. klasmana mı yükseliyoruz? Bakıyoruz. Ve 5. klasmandayız arkadaşlar. Artık 4. klasman için kasmaya başlayacağız. Videomuz buraya kadar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.